Bursa'nın en yeni ve en tatlı dövme stüdyosu Mermaid Tattoo'ya hoş geldiniz. Tanınana kadar video çekiyorum. Dördüncü gün.
Hello, ne habersiniz? Ay bugünün bu kadar yoğun olacağını hiç düşünmeden gelmiştim aslında. O yüzden de üstümde eşofman takımlarım var gördüğünüz gibi. <laughs> Yine de tatlılık yapmaktan geri durmuyorum. Yan dükkan kapalı, kedileri bugün ben besliyorum. İlk misafirim geldi bile. Kahve sohbet derken annemler de stüdyoya uğruyor. Bir de burada bana beni çek diyor. Bu ben, bu da liseden arkadaşım. İlk dövmesini bana yaptırmıştı. Burada ufak bir rötuş atıyoruz uğramışken. Mermaid Tattoo'da deniz kızı dövmesi yaptırmak. Kral hareket. <laughs> Yemin ederim neye güldüğümüzü hatırlamıyorum. E işte bu da benim yıkılmadım ama ayakta değilim pozlarım. E stüdyoda da küçük bir tur atmadan olmaz bildiğiniz gibi. Artık stüdyoyu biliyorsunuz, o kadar da detaylı çekmiyorum. Hayır, bilmiyorsanız da önceki videolara bakabilirsiniz. Bugün bir dövmeci arkadaşım da uğradı. Acayip beğendi stüdyoyu. Neyse çok fazla anlatmayayım da geldiğiniz zaman kendiniz karar verin. E bugün de bu kadardı şekerim. Yarın görüşürüz.